Bu rakam yanlış değil. Arsaların metrekaresini üç virgül iki T L'den satıyorlar, başvurular resmen kilitlendi. İtalya, Fransa derken neredeyse bedavaya satılan ev, arsa furyası İsveç'e sıçradı. Göteborg'un yüz elli kilometre kuzeyindeki küçük Götene kasabasında doğum oranlarında yaşanan düşüş sonrası alınan karar binlerce kişiyi harekete geçirdi. on binden az nüfusu olan kasabada yaklaşık otuz arsa, metrekaresi bir İsveç kronundan, üç virgül iki Türk lirası, satışa çıkarıldı. İtalya'nın başlattığı bir euroluk evlerin büyük ilgi görmesinin ardından onu Fransa'daki küçük kasabalar takip etmişti. Bu yoldan giden üçüncü ülke ise İsveç oldu. İki ülkenin kampanyasından farklı olarak İsveç'te Göteborg'un yüz elli kilometre kuzeyindeki küçük Götene'de belediye ev yerine doğrudan belirlenmiş arsaları satacağını duyurdu. Mevcut satıştaki arsaların sekiz yüz elli metrekare ile bin iki yüz metrekare arasında olduğu belirtildi. Binlerce başvuru gelince satın alma durduruldu. Habertürk'ün İdealista'dan aktardığı habere göre, Götene Belediye Başkanı Vohan Manson, kasabanın uzun zamandır düşük doğum oranları ve yaşlanan bir nüfusa sahip olduğunu belirtti. Manson bölgeye daha fazla insan çekmek için bu planı başlatmaya karar verdiklerini duyurdu. Kasabanın planı Mayıs ayında açıklamasında bu yana binlerce başvuru alınırken, yoğun talep nedeniyle satın alımlar da askıya alındı. O şartları sağlayana satılıyor. Tıpkı diğerlerinde olduğu gibi, bu arsaları almak için de bir takım kurallar bulunuyor. Öncelikle arsalara teklif verme sürecine katılmak için bir İsveç banka hesabınızın olması gerekiyor. Yeni alıcıların, önümüzdeki iki yıl içinde kalıcı olarak yaşama veya tatil amaçlı kullanma niyetiyle araziye bir ev inşa etmesi gerekiyor. Habertürk nokta com'da yer alan habere göre ev yirmi dört ay içinde tamamlanmazsa, satın alma belediyeye geri dönecek ve alıcıya yüz bin İsveç kronu para cezası verilecek. Bununla birlikte satın alma sırasında yaklaşık yüz yetmiş bin İsveç kronu, yaklaşık beş yüz kırk beş bin Türk lirası, tutan su ve kanalizasyon bağlantı ücretlerini de arsayı alan kişinin ödemesi gerekiyor. İnşaat ruhsatı ücretleri ise ortalama otuz bin İsveç kronu, yaklaşık doksan altı bin Türk lirası tutuyor. Ancak yetkililere göre bu masraflar, bu arsalar için fazlasıyla değiyor. Zira Götene, İsveç'in en büyük gölü olan Vänern Gölü'nün yakınında kırsal bir alanda yer alıyor. Ayrıca Platabergens Jeoparkı, Vänern Gölü Takımadaları ve Kinnekulle Dağı gibi birkaç UNESCO alanına da yakın bulunuyor. Kampanyanın başarısı nedeniyle belediye başkanı, İtalya'da çok başarılı olan bir euroluk ev projesine benzer şekilde daha fazla arazi veya hatta birkaç ev satmayı düşündüklerini de belirterek, hala çok fazla arazimiz var ve oturup daha ileri gitmek için bir şeyler yapıp yapamayacağımıza bakmamız gerekecek, dedi. Manson ayrıca bu programın kasabaya umut getirdiğini de ifade ederek, kırsalda sakin bir yaşam arıyorsanız, size yüksek kalitede bir yaşam sunabiliriz. Mükemmel bir kombinasyon.